yüz günde siber güvenlik öğreniyorum. Birinci gün.
İlk olarak B T K Akademi'ye girip Python ile siber güvenlik uygulamaları kursuna başladım. Kurs bittikten sonra daha bayağı bir kurs bakacağız. Giriş kısmı işte temel kavramlar vesaire tanımları biliyordum. Ufak tefek notlar aldım. Laboratuvar kısmında Kali Linux'umu kurdum. Siber güvenlik kapsamında nelerinde ise soketlere baktım. Soket kütüphanesini öğrenmiş oldum. Zaten bunu bir videoda göstermiştim. Kali'ye girdiğimde ise Visual Studio'mu kurdum ve kodumu yazdım. Kod bu şekilde. Client de bu şekilde. Terminalde de kodları çalıştırdım. Gayet güzel oldu. Mesela buraya ne yazalım? Bakın response from server Kali diyor. Bu şekilde gayet faydalı oldu. Ve ek olarak not defterine notlar almış oldum. O zaman
Beğenip takip etmeyi unutmayın. Görüşürüz. Bye bye. yüz günde siber güvenlik öğreniyorum. İkinci gün.
Bugün request kütüphanesini öğrendim. Bununla ilgili bir örnek yaptık. Kali'mi açtım, bir request nokta py dosyası oluşturdum ve oradaki kodlara girdim. Request ile ilgili çok güzel parametreler öğrendim ve ne işe yaradığını öğrenmiş de oldum. Ve bununla ilgili defterime de notumu tuttum. Terminalde çalıştırdığımda da iki yüz ile date'i almış oldum. Zaten burada bir JSON dosyası olduğu için, e, ben date kısmını sadece almak istedim. O zaman
Beğenip takip etmeyi unutmayın. Görüşürüz. Bay bay. yüz günde siber güvenlik öğreniyorum. Üçüncü gün.
Bugün Paramiko ve Nmap kütüphanesini öğrendim. Nmap'te biraz kafam karıştı ama bunu tabii sürekli tekrar edeceğim. Ardından Nmap'te bazı protokoller, işte T F C protokolleri vesaire üzerine çalıştım. Oradaki videodaki şeyleri uyguladım. Tabii bazıları olmadı. Bu yüzden Portable U S B'ye Linux kurup, Linux kurup böyle çalıştıracağım. Yani bu VirtualBox'ta çok ilerlemiyor. Paramiko üzerine de şöyle bir kod yazdık. Bunu da tekrar edeceğim sonra kendim örneklendireceğim. Tabii bu bölüm bittikten sonra zaten tek bir konu kaldı. Onu yaptıktan sonra hepsini bir yerde örneklendirip notumu alacağım. O zaman
Beğenip takip etmeyi unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.
yüz günde siber güvenlik öğreniyorum dördüncü gün. Hala hastayım dostlar. Bugün sadece Scapy kütüphanesini öğrendim. Scapy kütüphanesi ağ oluşturma, paket manipülasyonu gibi işlemlerde işe yarayan bir kütüphanedir. Üçüncü kısmı bitirmiş olduk. Artık elle yazılmış eklentilere, işte araçlara bakacağız. Bu kütüphane biraz karışık olduğu için yani tek yüzeysel anlatmışlar gibi geldi bana. O yüzden daha da ayrıntılarına bakmam gerekiyor. Böyle, e, değişik şeyler yaptık. İşte veri gönderdik, ping gönderdik falan filan. Onu aldık derken böyle basit işlemler yaptık yani. Bunun ayrıntılarına da inmem gerekiyor. Beğenip takip etmeyi unutmayın. Görüşürüz, bye bye.
yüz günde siber güvenlik öğreniyorum. Beşinci gün.
Bugün S Q L Map'e çalıştım. D V W A'yı kurdum. Ardından S Q L Injection kısmına girdim.
Buradan random bir şey yazdım işte. Sonra o yukarıdaki linki kopyaladım. Zaten bunu kendi bilgisayarım üzerinden kurduğumdan dolayı cookies'ini de kopyaladım. Bunun üzerinden database ve tablolarına baktım. Onun içindeki verilere baktım. Temel düzeyde S Q L injection'ı öğrenmiş oldum. O zaman
Beğenip takip etmeyi unutmayın. Görüşürüz. Bye bye.
yüz günde siber güvenlik öğreniyorum. altıncı gün. Bugün en son S Q L Map'i öğrenmiştim. Weevilly'den başladım ve Net Attack ikiye kadar ne varsa izledim. Yani kısa bir özet geçmiş kısacası, öyle diyeyim. Ardından Host Discovery aracını öğrendim. Onunla ilgili çeşitli kodlar yazdık. Bu kodda aktif I P'leri tespit ediyoruz. İşte ping gönderiyoruz hepsine böyle. Teker teker teker. Zaten bu ping successful olursa direkt I P list listesine ekliyor. Değilse de zaten no response yazıyor. En sonunda da aktif I P'leri gösteriyor. Başlattıktan sonra aktif I P'lerimiz bu şekilde. Sonra Discovery R P, A R P'ye geçiyorum. Host Discovery A R P'ye geçtiğimizde ise I P'leri teker teker tespit ediyor ve bunların M A C adresini yazdırıyor diyebiliriz kısacası. Göründüğü üzere bayağı bir M A C adresini yazdırdı. Beğenip takip etmeyi unutmayın. Görüşürüz. Bye bye. yüz günde siber güvenlik öğreniyorum. yedinci gün. Bugün port tarama aracını öğrendim. Biraz hasta olduğum için biraz değil aslında birazcık fazla. O yüzden sadece bir video izleyebildim. Bu kısımda import socket kütüphanesini kullandık. Hedef I P'mizi belirledik ve birden yüze kadar portları taradı. Ardından T C P bağlantısı için bir soket oluşturdu. Buradaki I P ile portu bağladık. Açık olan portları bize gösterdi. Kapalı olanları da artık yani burada gösteriyor. Ve burada bağlantımızı kapatıyoruz. Göründüğü üzere aşağıda da tüm portlar kapalı. Çünkü Wi-Fi üzerinden bağlanıyorum, yani kendi internetimde değil. Nmap üzerinden baktığımda da keza aynı şeyi görüyoruz. yüz tane port, T C P port kapalıymış. Herhangi bir port açık değil. O zaman beğenip takip etmeyi unutmayın. Görüşürüz, bye. yüz günde siber güvenlik öğreniyorum sekiz. Bugün Banner Grabbing ile M A C Changer'ı öğrendim. İlk olarak Banner Grabbing'e bakalım. Burada bir I P'miz var. Ardından for döngüsüyle birden yüze kadar portları taradık. Ve burada bir soketimizi oluşturduk. Burada I P ile portu bağladık falan filan derken bu kısımda da eğer bağlantı başarılı olursa banner bilgisini almaya çalışıyor. Değilse de zaten burada sadece port veriyor ve kapalı olduğunu bize söylüyor. Burada da soketi kapatıyoruz. Başlatmama gerek yok çünkü açık port yok. M A C Changer'a geçtiğimizde ise burada bir char list tanımladık. Çünkü yeni M A C adresi oluşturacağız bu kısımda. Ve ardından eski M A C adresimizi öğreniyoruz ve ifconfig'i çalıştırıyoruz. Burada eski M A C adresimizi yakalayacağız. Ardından burada M A C adresimizi giriyoruz. Yeni M A C adresimizi giriyoruz özellikle buradaki gibi. Ve ardından eski ile yeni M A C adresimizi ekrana yazdırıyoruz. Başlattım. Göründüğü üzere ve bazen şu şekilde bir hatayla karşılaşabiliyorsunuz. Tekrar başlattığınızda sorun olmuyor. Beğenip takip etmeyi unutmayın. Görüşürüz. Bye bye. yüz günde siber güvenlik öğreniyorum dokuz. Bugün sadece Macof saldırısına baktım. Çünkü biraz hastayım dostlar. Hala halsiz hissediyorum kendimi. Bunun üzerinden de birkaç e, Kod örneğine baktım, makale inceledim. Koda gelecek olursak burada bir e, random M A C I P adresi ürettik. Burada bir Ethernet frame oluşturdum. Ardından hedef M A C adreslerini ve I P'sini yazdım. Arayüzü de belirledik. Burada U D P soketi oluşturdum. Ardından on adet paket gönderdim. Tabi bunlar rastgele kaynak M A C adresi ve gönderilecek veri olarak da Hello World'ü yazdım. Ardından Ethernet frame'imi yazdıktan sonra paketi gönderdim. Tabi try except de kullandım. Hata mata çıkarsa görelim ne oldu ne bitti diye. Burada da zaten hangi adresten işte hangi adrese gönderildiğini yazıyor. Başlatıyorum. Bakın göründüğü üzere işte kaynak adres bu, hedef adres bu, kaynak adres bu, hedef adres bu. Beğenip takip etmeyi unutmayın. Görüşürüz. Bay bay. yüz günde siber güvenlik öğreniyorum on. Bugün A R P Poisoning'i öğrendim. Tabi temel seviyede öğrendim. Bunun üzerine daha da koyacağız. Kendimizi geliştire geliştire. Visual Studio Code artık kullanmayacağım. PyCharm kullanacağım. Çünkü bu kütüphaneleri daha verimli kullanabiliyorum. Hatalar çıkmıyor. Bu kodda ne yaptık? Bir hedef I P belirledik. Gateway I P belirledik. Ve ardından bu kısımda ipconfig ile E T H sıfır bilgilerini getirdik. Elde edilen ipconfig bilgisiyle de saldırganın M A C adresini regex ile çektik. Ardından burada E T H diye bir değişken tanımladım ve kaynak olarak da attacker M A C'yi belirledik. Yani buradaki M A C adresini çektik ve bu kısma geldiğimizde ise bir A R P yazdık. Burada ne yaptık? Bir sahte M A C adresi, sahte kaynak I P adresi, gateway I P yani. Bu da hedef I P ve gateway hedef olarak tanımlanmasını sağlamak için ise burada G R, G A R P adında bir başka değişken tanımladım ve bunları hepsini paket olarak gönderdim. Başlıyorum. Bakın iki paket göndermiş oldu. Beğenip takip etmeyi unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.